Herkese merhabalar arkadaşlar. Birol Elektronik Anahtar. Arkadaşlar, Megane 4 kartlı aracın anahtarını kaybetmiş müşterilerimiz. Ve bize arayıp bilgi aldılar. Biz de anahtarı yapabileceğimizi söyledik. Araç bu arada 2018 model. İzmit Belediyesi'nin otoparkında arkadaşlar araç. Biz Bursa'dan hareket ettik. Geldik. Ve ortalama 10 dakika içerisinde aracın kayıptan olan kartını yapıp müşterimize birazdan teslim edeceğim. Hatta müşterimiz de yanımızda. Abi görüşlerinizi alabilir miyim?
Evet. Kocaeli İzmit Belediyesi Ulaşım Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Yedek anahtarımızı kaybettik. Aşağı yukarı 20-25 günden beri aracımız bu halde duruyor. Çalıştıramıyoruz. Sağ olsunlar Bursa'dan Erol Beyler geldiler. 5-10 dakika içinde anahtarımızı hazırladılar. Aracımız şu anda çalıştı. Faal bir şekilde hazır. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Arkadaşlar, aracın kumandasını şöyle deniyorum. Kilitledim. Açtım. Hemen aracı çalıştırmasını da göstereyim arkadaşlar sizlere. Hemen şöyle çalıştırayım arkadaşlar aracımızı. Evet arkadaşlar, aracımız çalıştı. Müşterimize hayırlı olsun diliyorum. Bizleri tercih ettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.